Abi menemen yapıyoruz. Domates, soğan, biber, yumurta karışımı. Yani bizim biraz bizim yöreye has bir yemek.
Sizin yöre?
Antep yöresine.
Evet.
Abilerle inşallah beraber afiyet olacak.
İnşallah.
Gel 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 gel.
Gel abi Erdal abi gel. Abi yemek
Yat aşağı yat aşağı Erdal.
Çabuk ol çabuk.
Gel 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 bakalım gel gel.
Eh be
Abi sen Şeker abi Ali abinin görüntüsü geçiyor. Bir dakika bekle abi. Şuraya geçer misin karşıya? Selfie koyuyor musun sen selfie?
Tamam. Hemen yanında.
Tamamdır. Tamamdır. Tamamdır.
Abi nereden nereye geldi ya? Allah'ını sevmeyi. 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Aç masayı, aç
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yeter abi bak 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 olay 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 olay.
Yanar bir dakika bir dakika iki tane abi. Yanar abi bu. Bir dakika dur. Bir dakika. Heh, tamam.
Sen daha bırakma.
Al gerek yok abi. Al, koy abi şimdi. Tamam bu, bu direkt yanar abi. Naylon çünkü bu.
Aynen abi.
Yok la acı yok.
Acı attın mı abi? Biraz. Tamam biraz.
Abi herkes bir gel.
Evet tamam ama bizim Adem'le Ali çok ya. Bizim da karşı o da var ya. Ya bayılıyorum gülmekten tamam mı? Lan bayılıyorum. Lan bana değil mi lan tamam.
Geleceğim abi.
Yani Çünkü salata da
Altı yanıyorsa yumurtayı
Yavaş yavaş yanacak.
Abi şimdi kebabı koydum.
Abi közden şuraya da atsana.
Mesela bak mesela dün Kiara dedi ben çok sulu severim dedi mesela. Ver abi sulu sevene sulu ver. Bak yani ver geçsin abi şimdi sulu sevene ver geçsin.
Üç kardeş, abi üç kardeş, iki ablam bir kız kardeşim var. Bir de evin en ufakları gibiydi. Tek böyle olan bendim. Hiç bana ne bir şey yaptılar, hiçbir şey şey gibi her
Allah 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 Allah. Ee, Hayati, Hayati'ye de seslenin.
Hayati.
Hadi hadi.
Dur bakayım ya. Fayda sağlayacak mı şimdi abi bu?
Mehmet abi bunu bir anlatabilir misin bize? Mehmet abi bunu bir anlatabilir misin bize?
Eyvallah.
Bu Erzurum'un güvermiş peyniri arkadaşlar.
Evet.
Diğer ismi küflenmiş. Yani. Bu panzehirdir arkadaşlar.
Evet.
Gençler bak misafirler özellikle size söylüyorum. Bunu ağır faslı vuruyorlar tamam mı?
Bir dakika.
Evet.
Kışın bir kış Yufkayla yiyorum. Diğer baharın tekrar açıp
Hacı buraya bir dakika doldurmayın buraya. Buraya ta- şey gelecek.
Ne gelmiyor?
şöyle
Öbür şey. Hava gelecek.
Nasıl yiyoruz mesela?
Küflenmiş. Tamam gelsin abi.
Geldi.
şekliyle
Nasıl yiyoruz mesela?
Getir abi Selçuk abi şöyle.
şöyle Erdal abi.
Abi gelin siz de böyle girin araya.
Evet yani bir tadalım mı efendim bakalım yani değil mi?
Abi
Evet.
Tadına da bak abici.
sen şu karşı araya geçer misin?
Çatal da yok değil mi abi?
Mehmet abi araya bir açın orayı.
Ne, ne diyorlar ya?
Bir işkence.
Vermiş. Nasıl abi? Mükemmel. Çok güzel.
Abi işte böyle işte
Afiyet bal şeker olsun.
Harika.
Hayır oraya değil oraya değil. Abi tamam işte buraya.
Buraya mı?